bir milyon T L'ye isminizin baş harfiyle başlayan ne satın alırdınız?
Dünyanın en e, değerli arabalarından Maserati'yi alırdım.
İsminiz?
Murat.
İsmim Ceyda, C harfli. Cevher alırdım herhalde. Şu an aklıma geldi.
Baş harfiyle başlayan ne satın alırdım? Ee, araba alırdım. Hangi araba? Aston Martin alırdım.
İsminiz?
Aybars.
İsmin ne?
Ali Fuat. Kendim markamı üretirdim, telefon alırdım.
McLaren. Araba. Mesrur.
Helikopter alırdım.
İsmin ne?
Hakkı.
bir milyon T L iş, ismimin baş harfiyle ne alırdım? E. Ev alırdım.
Ben de araba alırdım.
İsminin baş harfiyle ama.
Ferrari.
Ha, Ferrari alırdım diyeceğim.
E, Ferrari alırdım.
İsminiz nedir?
Fehmi.
Ferrari alabiliyor musun acaba? Sormak lazım.
Şimdi alamıyorum ama yakında alacağım inşallah.
bin dokuz yüz doksan beş model olabilir.
Spor araba.
İsminiz nedir?
Sabahat.
Evet, sinema olabilir. <laughs> Sinema.
İsmin nedir?
Sude.
Ben halı alırdım vallahi.
İsminiz?
Hüseyin.
Ben tarla alırdım ya. Bol bol tarla.
İsmin?
Tolga.
Bugatti. Bugatti.
İsmin?
Bedi.
Yat alırım abi, yat.
İsmin ne?
Yusuf.
Yani M, ismim Mehmet Gülcü bu arada. M ile başlayan bir malikane alırdım önce. Sonra ismi M ile başlayan birkaç tane Rus kız bulurdum. Öyle takılırdık bütün gün abi ya.
bir milyon T L'ye isminizin baş harfiyle başlayan ne satın alırdınız?
Yar yardım çantası alırdım.
İsminiz?
Yusuf.
Şey, <laughs> baş harfi ise bir şey alamazdım herhalde, yani aklıma gelmiyor şu an. Salsa sosu.
Altın olabilir yani, çünkü insanların en çok sevdiği şey altın.
İsminiz nedir?
Aysel.
Maymun.
İsminiz nedir?
Muhammed.
Ben Emin. Ev alırdım muhtemelen.
Ee, düşüneyim, ismim Asiye. Büyük ihtimalle araba alırdım. Audi.
Valla benim almak istediğim şey baş harfi benim ismimle başlamıyor ama e, araba almak isterdim. Arabam var ama daha güzelini isterdim. İsmim Alper, hangi araba olurdu? Aston Martin var. Hem model, evet, Aston Martin olabilir, Audi olabilir. Bunlar olabilir yani.
İsminizin baş harfiyle bir milyon T L'ye ne satın almak isterdiniz?
Ben istemiyorum o parayı. Ben o parayı
İnsanlık. İnsanlık ister. Çünkü insanlık olmayan ne dini vicdanı var. İnsanlık her, her şeyde üstün.
İsminiz?
Mikail. Mika, Mikail.
amca.
Bir şey.
Benim adım George.
Uçak alırdım.
İsmin ne?
Erkan. Erkan.
Erkan mı?
Ben alyans alırdım herhalde. Çünkü adım Aleyna ama A ile başlayan pahalı bir şey bulamadım.
Holding.
İsmin ne?
Halil İbrahim.
Orhan, ne Orhan. Orhan'ın oylu olunca biraz karıştı. Orman olabilir yani.
Oğuz. Ben de ordu satın alırdım herhalde.
<laughs> bir milyon T L'ye. bir milyon T L bir tane gemi alırdım.
İsmin ne abi?
Mehmet Anlar.
M ile bir şey.
Mercedes son model. Ev alırdım herhalde ya.
İsmin ne?
Emre.
Dünyayı.
İsminiz nedir?
Söylemeyeyim. Bende kalsın.
Ev abi. Ev. İsmim Enes, sen bana onu sordun. Ev.
İsminiz nedir?
Mehmet. Ha, M'yle almam lazım. Minibüs.
Minibüs.
S. Sevgi alırdım.
Ne alırdınız?
Sevgi alırdım. Herkese dağıtırdım. Herkesin kalbine sevgi, iyilik, insanlık koyardım. Bütün herkese o parayı dağıtıp kötülükleri içlerinden atmaları için bir şeyler önerirdim yani.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.